Bir etkinlik saatinde sizlerle yine birlikteyiz. Ben Volkan TATAR.
Ben de Kadir Karan Tutar.
Evet, Kadir'le özellikle Ramazan ayının bu huzurlu ve güzel anlarını yaşadığımız şu günlerde sizlerle birlikte bu anı monoton geçirmemek ve çocuklarımızla birlikte evde kaldığımız sürece keyifli anlar geçirmek adına neler yapabileceğimizle ilgili birkaç tasarımı paylaşacağız. Bunlardan ilki Angry Birds oyununun nasıl yapıldığıyla alakalı. Biz bunu evde tasarladık. Bunun için gerekli malzemeleri söylüyoruz. Bir tane,
Lastik,
birkaç tane
pet bardak.
ve ayaklarımıza bağlayacağımız, özellikle eski bir tişörtün biz kol kısmını kullandık. Kol taraflarını kestik. Ve topu tutacağımız, lastiğe tutturacağımız ve topu tutacağımız lastik sapanın üst kısmını da belirledik. Bunu nasıl yapacağımızı anlatacağız. Öncelikle lastiğimizi kesiyoruz. Kadir, keser misin?
Tamam, keselim.
Evet, dikkatlice. Eline dikkat et. Evet.
Ay.
Güzel. Sonra tekrar ortasından kesiyoruz. Şu şekilde. Lastiğimizi ikiye ayırıyoruz. Ayaklarımıza takacağımız kısmı şu şekilde bağlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ben bağlamak yerine şimdi bantlayacağım. Kadir, bantı tutar mısın biraz? Ben açayım ucunu bir dakika. Evet, tut bakalım. Çek biraz. Evet, bantımızı bu şekilde lastiğe tutturuyorum ben ama siz daha sağlam olması için bunu iple yapabilirsiniz. Diğer ayağımıza takacağımız kısmı da aynı şekilde bantlıyorum. Kadir, açar mısın bantı?
Tamam.
Evet. Dur, elini kesmeyeyim bir dakika. Dur, elini kestirmesin.
Birazcık yamuk oldu.
Önemli değil. Evet, burasını da bantlıyoruz. Kadir, biraz daha açar mısın bantla?
Tamam.
Gördüğünüz gibi ayak kısımları, ayağımıza takacağımız kısımlar bu şekilde hazırlanıyor. Açtın mı Kadir?
Evet.
Evet, sen yine aç Kadir, biraz daha aç. Burayı da yine siz iple tutturun. Çünkü sağlam olması gerek. Ben bantla zaman kaybetmemek adına ve size daha net gösterebilmek adına bantla tutturuyorum gördüğünüz üzere. Evet, makas alayım mı? Şöyle koyalım. Makasla işimiz bittikten sonra koyuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi gördüğünüz üzere Angry Birds sapanımız hazır. Bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle bunları hedef yapacağız.
Pet bardaklarımızı hedef yapıyoruz.
Evet, belirli bir uzaklıkta, mesela oturma odasında koltukların üst kısmına koyabilirsiniz, değil mi Kadir?
Mesela evet.
Daha sonra biz pimpon topu kullanıyoruz. Siz de bunun gibi yumuşak bir şey kullanabilirsiniz. Oturduğumuz yerde, Kadir şöyle biraz geriye yaslan bakalım. Bunu nasıl yaptığımızı gösterebilir misin?
Tamam.
Evet, Kadir göstersin size. Şu şekilde bu kısımları önce ayaklarımıza takıyoruz. Bunu ayaklarımıza takıyoruz. Ve bu kısımda bu şekilde, çok germene gerek yok Kadir. Bu şekilde, o bantlı olduğu için çıkabilir. Bunları sıkı bağlamanız lazım. Çünkü gerildiği zaman kopmasın diye. Bu şekilde ayaklarına bağlayıp oturdukları yerden atış yapıyorlar. Çocuklar bu hedefleri vurmaya çalışıyorlar. Evet, çok güzel.
Bir vuramadım.
Tamam, önemli değil. Şimdi diğer oyunumuza geçelim Kadir. Çünkü bunun yapımını gördünüz. Çok keyifli bir oyun ve evde çok rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi bu masayı kullanarak veya buna benzer bir masayı evinizde daha düz olan, böyle örtüsü olmayan bir masayı kullanarak bir faaliyetimiz daha var. Bir etkinliğimiz daha var aslında. Biz onu Kadir'le daha önce oynadık.
Evet.
Oyunumuzun adı neydi Kadir?
Bowling.
Bowling değil, bilardo.
Ha, bilardo.
Evet, bilardo. Masa bilardosu yaptık biz Kadir'le. Nasıl yaptık bilardoyu?
Bilardoyu biz ilk önce kullanılmayan kağıtları katlamıştık.
Evet, iyice katladık ve onlarla köşe kenarları yaptık.
Şöyle katlamıştık. Ondan sonra böyle böyle köşe kenarları yaptık.
Her tarafa, masanın her tarafına köşe kenarları yaptık.
Ondan sonra bunun gibi bir oklavaya alıp böyle iki top koyduk. Bunun gibi diğer toplardan koyduk. Sonra biz kullandığımız topla alıp o toplara vurduk. Bu arada bilardonun nasıl vuruşu bilmeyeni varsa böyle ya da böyle de yapabilirsiniz.
Vuruş yapabildik. Evet, Kadir kısaca anlattı. Ben size anlatayım hemen etkinliğimizi. O da çok güzel bir etkinlik. Yine evde yapabileceğiniz etkinliklerden bir tanesi. Ben kesin, bu biraz zor çünkü Kadir.
Tamam.
Yine pet bardakları şu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde masanın köşesine bu biçimde sizin de gördüğünüz üzere yapıştırıyoruz. Daha sonra da Kadir'in anlattığı gibi müsvedde kağıtlarla bu şekilde masanın dört kenarına set yapıyoruz. Dört köşeye de bardak yerleştiriyoruz. Sonra içerilere birkaç tane top koyuyoruz. Çocuklarla oynarken bilardoyu biz topları pet bardaklara, yani deliklere girdirme şeklinde oynadık. Ve Istaka olarak oklavayı kullandık. Siz de yine böyle bir oklava veya buna benzer düz bir
Yani tahtadan çubuk.
kullanabilirsiniz. Burada amaç çocuğun ince motor koordinasyonlarını kullanmasını, dikkat ve odak becerilerini geliştirmesini sağlayan bir faaliyet. Makas alabilir miyim Kadir? Dediğim gibi 4 tanesini birden bu şekilde kesip köşe kenarlara masanın taktıktan sonra bantla etrafını da müsvedde kağıtlarla yükselti şeklinde yapıp masanızı bilardo masasına dönüştürebiliyorsunuz.
Evet, sıra bowling'te.
Evet, bowling sen anlat istersen Kadir.
Evet, bowling'te ilk önce bowling loblarını böyle bantlıyoruz buradan.
Lobutlarını yapıyoruz değil mi? Üst üste bu şekilde bantlıyoruz.
Evet, bantlıyoruz. Ondan sonra onları böyle koyuyoruz.
Koridora mı koyuyoruz? Balkona da olabilir, koridora da olabilir.
Koridora ya da balkona, herhangi bir yere.
Evet.
Biz böyle yaptık.
Bir atış çizgisi belirliyorsunuz.
Siz daha farklı.
Tabii siz farklı şeyler de kullanabilirsiniz.
Evet.
Mesela ne kullanabilirsiniz?
Bir atış çizgisi gibi.
İşte kola şişeleri kullanabilirsiniz. Bitmiş kola şişeleri veya plastik herhangi bir içecek şişesi olabilir.
Biz bir kere bunlardan su doldurup dağıtmıştık diğer pet bardaklarla.
Evet. Bunları bu şekilde koyuyoruz. Bir atış çizgisi belirliyoruz evin içerisinde. Topumuz aşağı düştü. Biz bu topu kullanıyoruz Kadir'le.
Benim futbol topum.
Evet, bunu belirlediğimiz çizgiden ben buranın arkasında duruyorum. Kadir atışını yapıyor. 3 atış sergiliyor. 3 atışta kaç tane vurursa veya yerini değiştirirse ona göre puanlama yapıyoruz. Sonra Kadir bunların arkasına geçiyor. Ben atış çizgisine geçiyorum. Böyle oynuyoruz ve çok keyifli zaman geçiriyoruz. Buradaki amacımız keyifli zaman geçirirken çocuklarla etkileşimi arttırmak ve sağlıklı bir iletişim kurmak. Kurduğumuz bu iletişimin de pozitif olması çok önemli. Yani çocukların özellikle yapabileceği şeyleri desteklemek, onlara başarısızlık hissinden ziyade bir işin nasıl başarıldığını anlatmak ve yol göstermek çok önemli. Biz bu etkinlikleri yaparken tabii birlikte yapıyoruz ama özellikle bir yetişkinin bu süreçte çok etkin olması gerekiyor. Çünkü yapıştırma, kesme gibi aktivitelerde çocuklar zorlanabilir ve onlar için tehlikeli olabilir. Daha çok onları asistan şeklinde, yardımcımız şeklinde faaliyetlerin uygulama aşamasından önce hazırlık aşamasında yardımcı olarak kendilerine görev veriyoruz. Daha sonra da aktif oyuncu olarak zaten sürecin içerisinde yer alıyorlar ve birlikte oynuyoruz. Evin bütün fertleriyle oynanabilecek oyunlar bunlar. Bugün 3 tane oyunu size anlattık. Angry Birds oyunumuz dediğim gibi çok keyifli bir oyun. Biz Kadir'le oynadık. Gerekli olan materyaller lastik, eski bir tişörtün kol kısımlarının dikişli kısmı ve topu tutabileceğiniz bir bölüm olarak değerlendiriyoruz.
Onları değerlendirdik biz daha doğrusu. Siz farklı bir şeyde kullanabilirsiniz. Bağlantıyı yaptıktan sonra
Yani kullanmadığımız şeyleri atmayalım, bunun gibi geri kazandıralım.
evet, geri kazandıralım veya aktivitelerde kullanalım. İşte bizim gördüğünüz gibi Angry Birds sapanımız bu. Toplarımız da Angry Birds'lerde bunlar. Kızım kuşlarımız. Atış yaptığımız hedeflerde bunları kullanıyoruz biz ama bunların yerine oyuncakları kullanabilirsiniz. Pek çok şey kullanabilirsiniz. Hayal gücünün sınırı yok. Hayal gücü çok geniş bir yelpaze içerisinde sizi her yere sığdırabilir. Onun için evin içerisinde ne kadar çok hayal gücü kullanırsak, çocukların hayal dünyasını ne kadar çok beslersek bir o kadar çocukların etkili ve verimli zaman geçirmesini sağlar ve keyif almalarını sağlayabiliriz. Hayat eve sığar. Evdeyiz. Evde kalmaya da devam edeceğiz ama özellikle Ramazan ayının da içerisinde olduğumuz bu dönemlerde evi daha keyifli hale getirmek adına tekrar ediyorum, hayal gücümüzü, özellikle de çocukların hayal güçlerini sınırsız bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Ne diyoruz?
Ve ne diyoruz? Evde kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın, eğlenceyle kalın.